Evet gençler, Feni Sevdiren Hoca'nın kanalına, Fen Ezgisi kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? yedinci sınıflarda ilk iki üniteyi bitirdik. üçüncü üniteye hızlı bir şekilde giriş yapıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Ben sekizinci sınıf konularında işliyorum ve yeni nesil sorular çözüyorum. Eğer siz de yedinci sınıf öğrencileri olarak yeni nesil sorular çözmemi istiyorsanız bu videonun altında bana yazabilirsiniz. Bununla ilgili bir topluluk da açacağım. Topluluk kısmında bir tartışma da açacağım. Oradan da bana iletebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Arkamıza yaslanıyoruz. Güzel bir şekilde beni dinliyoruz. Abone değilsek abone olmayı, çana tıklamayı ve o güzel yorumlarımızı aşağıya bırakmayı unutmuyoruz. Hadi başlayalım. Ne yapıyorduk? Kütle ve ağırlık arasındaki ilişkiye bakıyorduk. O zaman ilk ne yapalım? Ağırlığı bir tanımlayalım. Diyeceğiz ki bir cisme etki eden yer çekimi kuvvetine ben ne diyorum? Ağırlık diyorum. Ben bir cisim sayılıyorum evrende. Benim yere etki ettiğim bir kuvvet var. Ona ağırlık deniyor. Şimdi yeryüzünde yaklaşık olarak yüz gram kütleli bir cisme bir Newton yer çekimi kuvveti etki ediyor. Yani bir kilograma ne oluyor? on Newton etki ediyor. Bunu unutmayacağız. Burası bizim için çok önemli. Ağırlık bir kuvvet olduğu için de ne ile ölçülüyor? Dinamometre ile ölçülüyor. Şöyle düşünün, elli kilo bir insan varsa bunu ne yapacağız biz? bir kilogram on Newton olduğu için elli kilogramı on ile çarpacağız. beş yüz Newton'luk kuvvet uyguluyor diyeceğiz yere karşı. Bunu sayısal olarak soruyorlar. Zaten işlemlerini yapacağız ama baştan söyleyeyim dedim. Geldim diğer tarafıma. Diyoruz ki evrende bulunan gök cisimleri birbirlerine ne uyguluyorlar? Kütle çekim kuvveti uyguluyorlar. Bu kütle çekim kuvveti nasıl oluyor? Şimdi gök cisimleri arasındaki bu çekim kuvveti iki şeye bağlı. Bir gök cisimlerinin büyüklüğüne ve aralarındaki mesafeye bağlı. Şimdi gök cisminin büyüklüğü arttıkça onun kütle çekim kuvveti de artıyor. Ve cisimler arasındaki mesafe arttıkça kütle çekim kuvveti azalıyor. Yani benim iki tane gezegenim var ve birbirlerine kütle çekim kuvveti uyguluyorlar diyelim. Bu iki tane gezegen ne kadar büyükse ve birbirlerine ne kadar yakınlarsa o kadar fazla çekim kuvveti uygulayacaklar diyeceğiz. Devam ediyoruz şimdi.
Tamam, ağırlığı tanımladık ve bunun belli özellikleri var, onlara da bakmamız gerekiyor. Şimdi diyeceğiz ki uzayda yer çekimi olmadığı için ağırlıkta ne olacak? Sıfır olacak. Bakın kütle değil. Kütle her zaman sabit bir şey, onu da göreceğiz. Ama ağırlık ne oluyor? Sıfır oluyor. Uzayda yer çekimi yok çünkü. Seni çekecek bir şey yoksa ne yapacaksın otomatik olarak? Kütleni sıfırla çarpacaksın ve sıfır bulacaksın. Ayda ağırlık. Dünyadaki ağırlığın altıda biri. O zaman ben diyeceğim ki dünyadaki ağırlığı bulup altıya bölersem aydaki ağırlığı bulurum. Ağırlığın yönü dünyanın merkezine doğrudur diyor. Çekirdeğe doğru olduğunu da unutmayacağız. Ve diyeceğiz ki ağırlık cismin kütlesine ve etki eden çekim kuvvetine bağlıdır. Yani dünyada çekim kuvveti üstünkörü, yani yaklaşık olarak on olduğu için biz onunla çarpıyoruz kütleyi. Ama başka bir gezegende yirmi beş ise ne yapacağız? yirmi beş ile çarpacağız. Ya da işte sıfır virgül iki ise sıfır virgül iki ile çarpacağız diye düşüneceğiz. Eğer zaten dünyadan başka bir gezegen verirlerse onun çekim kuvvetini de verirler. Başka ne var? Ağırlık temas gerektirmeyen bir kuvvettir diyoruz. Kütle ile ağırlık doğru orantılıdır diyoruz. Ağırlık deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça azalır diyoruz. Ve ağırlık ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artar diyoruz. Yani bakın baştan söylüyorum. Ağırlık dediğim şey temas gerektirmiyor. Herhangi bir temasa ihtiyacı yok. Kütle ile ağırlık doğru orantılı. Yani cismin kütlesi arttıkça onu etki eden e, çekim kuvveti sabit kalsa bile ağırlığı da artıyor. Ağırlık deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça azalıyor. O zaman benim kütlem değişmediğine göre deniz seviyesinden yukarılara doğru çıktıkça ne oluyor? Çekim kuvveti azalıyor. Ağırlık ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe de artıyor. Neden ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artıyor? Çünkü sen kendini şöyle düşün. Dünya tam yuvarlak değil ya. Kutuplardayken çekirdeğe daha yakınsın. Ekvatordayken olduğuna göre. O yüzden daha yakın olduğunda daha fazla çekim kuvveti uyguladığı için kutuplarda ne oluyor? Daha fazla oluyor ağırlığın diyeceğiz. Şimdi bu çocuk üzerinden bakalım. Bir tane çocuğumuz var. K, L ve M noktalarında duruyor. Bakın K noktası nerede? Kutupta. M noktasında ekvatorda diye alırsak diyeceğiz ki biz K noktasında ağırlık en fazla, M noktasında ağırlık en az oluyor. Neden? Az önce de söylediğimiz gibi K noktasında çekirdeğe daha yakın olduğu için daha fazla çekim kuvveti uygulanıyor. O zaman ben ne diyeceğim? Diyeceğim ki ağırlıkların büyükten küçüğe sıralaması K büyüktür, L büyüktür, M şeklinde olacak. Hadi devam edelim.
Geldik kütleye. Ama kütleye geçmeden önce tekrar hatırlatmak istiyorum. Abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve o güzel yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Hadi şimdi kütleye geçelim. Ben değişmeyen madde miktarına kütle diyorum. Kütle o zaman sabit. Sen kilo alıp vermedikçe ya da cismi kesmedikçe, cismin üzerine bir şey eklemedikçe onun kütlesi sabit oluyor. Neymiş tanımı? Değişmeyen madde miktarıymış. O zaman kütle her yerde aynı. Ekvatorda da olsan, kutupta da olsan, uzayda da olsan her yerde aynı. Ben kütleyi neyle ölçüyorum? Eşit kollu teraziyle ölçüyorum ve kütlenin birimine gram, kilogram şeklinde. Şimdi biz az önce kütle çekim kuvveti diye bir şeyden bahsetmiştik. Dünya dışındaki gök cisimlerinin uyguladıkları çekim kuvvetine deniyor kütle çekim kuvveti. Büyük bir gezegenin kütle çekim kuvveti de fazla oluyor. Aşağıda size iki tane gezegen verdim. Mor olan sarı olandan, yani sarı beyaz olandan daha büyük olduğu için kütle çekim kuvveti daha fazla oluyor. Sarı olanın kütle çekim kuvveti daha az oluyor diyeceğiz. Devam edelim. Kütle ve ağırlık arasında da belli farklar var. Aslında sorular buradan çıkıyor. Şimdi diyoruz ki kütle neydi? Madde miktarıydı. Ağırlık ise maddeye etki eden yer çekimi kuvvetiydi. Kütle eşit kollu teraziyle ölçülüyordu. Ağırlık dinamometre ile ölçülüyordu. Kütle her yerde aynıydı, değişmiyordu. Ağırlık bulunan yere göre değişiyordu. Kütlenin birimi kilogramdı. Ağırlığın birimi Newton'du. Kütle M simgesiyle gösteriliyordu. Ağırlık G ile gösteriliyor eğer bilinmiyorsa. Kütle, bir maddenin kütlesi uzayda sıfır olmuyordu. Hep sabitti ama ağırlık ne oluyordu? Sıfır oluyordu. Kütle sayısal bir büyüklük, skaler de deniyor buna. Ama ağırlık vektörel, yani hem sayısal hem de yönlü bir büyüklük. Ne diyorduk? Dünyanın merkezine doğru, gezegenin merkezine doğru oluyor diyorduk. Hadi devam edelim. Evet gençler, şimdi konu anlatımımız aslında bu kadardı. Bakın yedi sekiz dakikada biten bir konu anlatımı var bu kısmın. Ama önemli olan ne? Bunun soruları. Şimdi sizinle örnek iki tane soru paylaşacağım. Videonun başında da dediğim gibi eğer isterseniz bu konulara özel soru anlatım videoları da çekebilirim. Şimdi diyoruz ki dünyada kütlesi otuz kilogram olan bir kişinin dünyadaki ağırlığı nedir? Ne yapacağız? Eğer otuz kilogramsa bir kilogram on Newton'du. otuz kilogramı on ile çarpacağız. üç yüz Newton olduğunu bulacağız. Ay'daki kütlesi nedir diyor. Ay'daki kütlesi ne olacak? Kütle değişmeyen madde miktarı olduğu için otuz kilogram olacak yine. Ay'daki ağırlığına baktığımız zaman da diyeceğiz ki üç yüz Newton bulmuştuk ya. Ay'daki dünyadakinin bir bölü altısıydı. O zaman üç yüz bölü altıdan elli Newton bulduk.
Uzaydaki kütlesi nedir diyor. Kütle değişmeyen madde miktarı olduğu için yine otuz kilogramdır. Uzaydaki ağırlığa baktığımızda da diyeceğiz ki uzayda yer çekimi olmadığı için ağırlık sıfırdır diyeceğiz. Bu şekilde bunları tablolaştırılarak veriyorlar, işte hikayeleştirerek veriyorlar. Bir sürü türü var ama genelde bu şekilde veriyorlar. Geçiyorum ikinci soruya. Geldim buna. Şimdi Ata dağcılık sporuyla uğraşıyormuş. Bugün yapacağı tırmanışın rotası aşağıda verildiği gibidir diyor. Şekilde belirtilen yerlerde Ata'nın ağırlığı ve kütlesi nasıl değişir demiş. Şimdi K noktası var, L noktası var, M, N ve P noktaları var. Biz ne demiştik? Demiştik ki deniz seviyesinde ağırlık en fazla olacak. Deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça ağırlık da azalacak. O zaman ben bunları büyükten küçüğe sıraladığımda nasıl sıralayacağım? P büyüktür K diyeceğim. K ile N aynı noktada oldukları için K ile N birbirine eşit diyeceğim. Onlar büyüktür M'den, o da büyüktür L'den diyeceğim. Yani en büyük P oluyor, en küçük ise L oluyor. Gençler, bugünkü konu anlatımımız bu kadardı. Umarım anlaşmışızdır. Anlaşamadığımız noktalar varsa yorumlarda buluşalım. Bütün yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Sizleri çok seviyorum. Eğer abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve o güzel yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.